Bir matcha latte içeyim dedim. Şimdi temizlik zamanı. Burası ay, olur olur. Şöyle üstüne değil, kenarlarına. Üstüne. Şuraya bak, bir avuç yemek. Mis gibi. Ay, yer. Evet, herkese yeni günden selamlar. Sabah sabah kalktım. Aklıma ilk gelen böyle canım bir pankek çekti. Böyle güzel kendim süsleyeceğim. Yanına da bir kahve. Dedim sabah sabah yapayım bunu da. Aklımda kalmasın. Aklımda kalacağına midemde kalsın. <laughs> Evet. Pankekimiz hazır. Şimdi ya bir nevi kek yani. Pankek dediğiniz kektir yani. Bayağı kek yiyeceğim. Sabah sabah kek yiyeceğim işte. Kahvaltımızı yapalım, daha sonra da işimize geçelim. Bir çikolata sosla gezdireceğim. Çikolatayı severim. Bismillah. Oh. Yine kışın ortasındayız ve tişörtle dışarıdayım. Hafif böyle bir tatlı esinti var. Güneş vurduğu yeri ısıtıyor. Öyle bir hava yani. Sanki yazdan kalma bir gün gibi. Böyle sabah kalktım. Aklıma böyle ağzımda bir şey beliriyor. Canım bir şey istediği zaman da imkanım varsa yapmaya çalışıyorum. Çünkü bazen iştahım kesiliyor. Böyle kalkıp hiçbir şey yiyesim de gelmiyor. Böyle kendime ufak sürprizler yapabiliyorum. İmkanım varsa, bilgi ve tecrübem varsa da neden yapmayayım ki? Ve sabah sabah kalktım. Güzel pankekim, kahve. Şöyle güzel ortamın içinde tadını çıkarıyorum. İnşallah daha güzel süreçlere diyelim. Oh, kahve kesmedi beni. Şöyle işe geçmeden önce bir matcha latte içeyim dedim. <laughs> Yani dağda da olsan matcha latte'nin en lezzetlisini içebilirsin. Sadece gerekli malzeme ve gerekli bilgiye sahip olman gerekiyor.
Çay bahçelerinin içinde matcha latte içiyorum. <laughs> Ya anneminkine yakın değil aslında. En iyi annem yapar bunu. Anne sütünden sonra direkt matcha latte'ye geçtik. O kadar eski yani. Annem çok iyi yapar. <clears throat> Bu yeşil çay ve türevlerinin acayip bir etkisi var. Kahve direkt seni canlandırırken bunlar uzun sürede. Bunun sindirimi biraz daha uzun sürüyor. İçinde kafein denilen tein maddesi vardır. Tein de kafein gibi aynı işlevi görür. Ama o biraz daha uzun sindirilir. Bildiğin gibi matcha yemyeşil bir şey değil mi? Tamamen klorofil içeriyor. Ve bu da bağışıklık sistemini güçlendirmede oldukça etkili. İnşallah bir gün matcha tozunun yapımını da sana gösteririm. Mükemmel ya. Anneminki kadar değil. Evet, nenem geldi şimdi. Nenemin temizleyelim dediği bahçeye doğru çıkalım ve onun temizliğini yapalım. Motor aldım. Her şeyini hazırladım. Şimdi temizlik zamanı. Gözlük de lazım. Evet, şimdiki plan şu. Aynen böyle bir tane geniş ark açacağız. Burası hıyarlık olacak. Şöyle boydan boya.
Burası ay, olur olur. Burası bayağı şey. Baksana.
Yavaş. Hayır etmesin, ben kimisine. İşe başladım, yıkıl kapanıyor.
Oo. Ne güzel renkleri var. Baksana.
Kayınvalidemden. Kızım dedi, toprağa gördün kaya. Orada bu neydi kızım?
Hı.
Akşama kadar çalışarım.
Hoppa.
Kamerım.
Hı.
Evimde huzur olsun. O iş bana hiç.
Aynen öyle.
Yemin ederim. Ha bunları kamer.
Hı.
Ha buraya bir aldım.
Bakayım.
Ha yok aldın al.
Bakayım.
Ha, biraz yerim.
O taş gibi bir şey. Ha, o toprakta. Evet, harkımız açık. İşte şöyle. Şimdi buraya verimli toprak getireceğim buraya. Onu sereceğiz. Bak şimdi çay çöpünü de serdik. Bu da gübre olarak olacak. Bak burada da kurtlar var. Bunlar fitra kesen olabilir. Dipten sebzeleri kesenin kurt hali. Kurtçuk hali. Bak bir sürü var burada. Bunlar genelde bahçeden uzaklaştırılıp imha edilmesi gerekiyor. Yoksa burada büyürler. Ektiğimiz her şeyi keserler. Mısırlar özellikle. Gördün mü? Başka var mı? Şimdi bu çay çöpünün üstüne de bir kül sereceğiz. Kül de hem gübre görevi görecek hem de böyle böcekleri uzaklaştırmaya yarayacak. Şuraya bak, bir avuç yemek mis gibi. Eğer böyle bir gün ihtiyacın olursa, acıkırsan, yemek yemen gerekirse, hiçbir şey bulamıyorsan yiyebilirsin. Aa, bunu sana göstermeyeceğim çünkü senin miden kaldırmaz. <laughs> Bunları sadece uzaklaştıracağım. Çok güzeller ya. Jelibon gibi, baksana şunlara.
Şöyle olabildiğince uzağa, çaylının içine doğru atacağım. Çünkü bunların bahçelerden uzak durması gerekiyor. Hadi güle güle gidin. Şöyle bırakayım ya. Hadi bakayım. Ah tamam. Şimdi son olarak burada kül var. Odun külü. Bahçeye şöyle seriyoruz. Bu da hem böceklenmeler için hem de içeriği bakımından zengin olduğu için de toprağa verim sağlayacak. Bitkilerin büyümesi için faydalı olacak. Bir yandan toprağın su tutumunu arttıracak. Evet. Nenem işini planladığı bahçe burada hazır. Burası hıyarlık olacak. Yani bu köşeyle şu kenarlara kabak ekip yukarı doğru verme planları var. Burası artık hazır. Burası bir dahaki ekim zamanına kadar böyle duracak. Güzelce yağmur yiyecek, kar yiyecek. İyicene harmanlanacak, karışacak. Daha sonra da ekimini yapacağız. Burayla alakalı işlerimiz bitti. Buranın otlarını falan hep vurdum. Üstüne bıraktım. Bütün kestiğim otları, dikenleri, her şeyi bıraktım. Onlar güzelce çürüsün bir dahaki seneye kadar. Şu kısım arka taraflarda mısırlık olacak. İşte yine aralara lahanalar dikilebilir. Bir şu arkamda odunlar var. Şimdi onları çekeceğim. Onları da temizleyeyim diyorum. Bugünlük bu kadar herhalde. Daha başka bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Hadi bakalım. Portakallar yine dökülmüş. Onları da götürürüm. Evet, buradaki işlerim çok şükür bitti. Temizliğini yaptık. Hıyarlığımızı açtık. Buraya sadece bahar ayında yapılacak işler kaldı. Daha başka bir şey yapar mıyım? Güzelce motora vurduğum için üstünü çok temizlemiyorum. Sadece kalın o dikenleri aldım. Batmasın diye. Geri kalanını da üstüne bıraktım. Onlar çürüyüp gidecekler. Şöyle hararetimi dedemin diktiği portakallarla kesmek de güzel ya. Allah rahmet eylesin. Bu portakallar, mandalinalar vefat etmeden önce dikmiş ki demiş milletin dağda demiş eskiden burada hiçbir şey yoktu çünkü. Hararet eder falan gelir buradan yerler diye.
Yerinde böyle şeyler bırakmak kıymetli. Bugün bir iş daha yapayım diyorum ama bezelyelerimi eksem mi acaba? Tam zamanı. Hadi bakalım. Hoppa. Evet, hazır. Devam ediyoruz. Şuraya bezelyelerimi ekeyim. Kapatayım da bir an önce filizlensinler artık. Sıcak günler geçiriyoruz çünkü. Hadi bakalım, bismillah. Evet, bezelye tohumlarım. Bazılarında güve var ama çok sorun değil. Çıkacaklardır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karış gibi aralıklarla ekmekte. Yani aslında daha sık ekeyim. Çünkü nenemin de her zaman söylediği sık ek oğlum, sonra sökersin gerekirse. Çünkü bunların tutup tutmaması da var. Öyle bir mesele de oluyor. Sık ekersen sonra rokope edersin. Oradan söker, alır başka yere de dikebilirsin. Dikmesen bile alır koparır atarsın. Sorun yok diyor. Yeter ki burayı filizlendirelim. Tohum ekerken dikkat ettiğim şeylerden biri de nenemin her zaman söylediği gibi. Oğlum abdestini al, abdest ek tohumunu. Besmeleni çek. Ondan sonra da Allah'a emanet et. Bak vururken bu tarafı da biraz hark gibi yapıyorum. Ki yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman akıp gitmesin. Böyle çukur kalsın. Suyunu güzel alsın her zaman. Tabii sadece o değil. Bunlar biraz filize attıktan sonra, biraz boyattıktan sonra şu yandaki toprağı yine dibine çekip doldurma yapacağım bana. Bunları da göstereceğim. Bu neye benziyor biliyor musun? Çocukluğumuzda hatırlarsın belki. Pamuğun içine fasulye koyardık. Yeşillendirmeye çalışırdık. Toprak, pamuk gibi bir şey. Ve nemli, ıslak. O suyu emdikçe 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 şişecek ve filiz verecekler. Şimdi son bir dokunuşumuz var şöyle. Hafiften böyle bir vurarak toprağı çok azıcık bir sıkıştıracağız.
Son olarak da odun külünü şöyle kenarlarına bak. Üstüne değil. Kenarlarına. Bu üstüne değil. Çünkü filizler çıktığı zaman bu külle yanabilirler. Bunları da böyle yana koyacağım ki hem böcekler için hem de güzel verim olacak, gübre olacak bitkilere. Bizim bölge biraz yani bizim bölge fazla yağışlı olduğu için toprak çok fazla yağış aldığı için asidik olabiliyor. Koyduğumuz külle birlikte bunu biraz daha alkaliye çevirebiliyoruz. Biraz daha alkaliye çekebiliyoruz. Evet, bezelyelerimizin işi de tamam. Bundan sonrası artık Allah'a emanet. Şu taze bezelyenin tadını çok seviyorum. O yüzden de her sene böyle bol bol ekeriz. Ekeriz. Aldıklarımızı hem yeriz hem de dondurucuya atarız. Dondurucudan da çıkarır. Böyle zamanlarda yemeğini yapar yeriz. O kadar lezzetli, o kadar tatlıdır ki. Evet. Çok şükür. Ve günün sonu. Şöyle yemeğimi ısıttım. Dünden kalan tavuğum var. Önceki günden kalan zeytinyağlı sarma var. Lahana ve dolma var. Burada da bol yağlı köy yoğurdu var. Evet, bu kadar. Bugün de böyle bitti. Yorgunum, bitkinim. Ama ya o kadar biraz serin, hafif serin ama o kadar yani nasıl diyeyim sana, nasıl tarif edeyim? Tatlı ya, tatlı bir rüzgar esiyor. Ve bunu da böyle <laughs> yani içeride geçirmek istemedim. Son son yemeğimi de şöyle kuşlar da gidiyor. Harika bir ortam var ya. Çok şükür. Yine tedbir amaçlı üstüme bir tane de polar aldım. Şimdi şu ortamın içinde yemeğimi yiyeceğim. Tavuğum şahane oldu. Hele sosu var ya. Evet, bir gün de böyle sonlandıralım. Bugün de bayağı bir iş yaptık. Nenemin isteğini de yapmış oldum. Ben de aklımdakileri çıkarttım kafamdan. Bezelyelerimi ektim. Evet, bir sonraki günde görüşürüz.